Merhaba arkadaşlar, 2007'nin ikinci sorusuyla karşınızdayız. Bu yıl 2007'nin ilk sorusunun konusunu işlememiş olduğumuz için o sorudan muaf tutulmaktayız. Bu yüzden ikinci soruyla başlayacağız 2007'nin sorularının çözümüne. Bu soruda düzlemde duran bir çubuk P noktasından çivilenmişken V hızıyla M kütleli bir mermi bu çubuğa çarpıp saplanıyor ve dairesel bir hareket yapmaya başlıyor çubuk. Burada omega hızıyla dönmeye başlayacak sistem. Bizden bu angular velocity omega'yı bulmamız isteniyor. Burada çubuğun kütlesi 2m ve F noktasındaki çivi çubuğun uzunluğunun L bölü 3 kadarından çivilenmiş durumda. Bu soruyu çözebilmemiz için bilmemiz gereken bazı eşitlikleri bu tarafa yazdım ben. Şimdi öncelikle bu soruda şöyle diyebiliriz. L initial L final'a eşit olacak. Angular momentumlar. Yani baştaki angular momentum sondakine eşit olacak. L initial'ı yazacak olursak başta gördüğünüz gibi P dönme noktasından merminin uzaklığı 2 bölü 3L olacak. Yani şöyle diyebiliriz. Hatırlarsanız şurada gördüğünüz üzere L, R çarpı P'ye eşit. Burada merminin F'sini yazacak olursak M çarpı V. Dönme noktasından uzaklığı da R, 2L bölü 3 yani. O halde 2L bölü 3 çarpı MV bizim başlangıçtaki L'miz olacak. Sondaki L ise sistem dönmeye başladığı için şu formülden bulunuyor. Yani sistemin I'sı çarpı bizim bulmaya çalıştığımız omega olacak. Şimdi burada bilmediklerimiz sistemin toplam I'sı. Zaten omega'yı soruyor bize. Sistemin toplam I'sını bulmak için kullanacağımız formül ise daha önceden de bir soruda kullanmış olduğumuz şu. Yani center of mass'e göre çubuğun I'sını bilmekteyiz. 1 bölü 2 ml kare. Bu formüle göre çubuğun bu çivilendiği noktaya göre I'sını bulalım. IP diyelim buna ilk başta. I center of mass artı burada normalde kütle merkezi L bölü 2 mesafede olacaktı. Çivi ile kütle merkezi arasındaki mesafe ise L bölü 6 olacak. Yani biz L bölü 6 uzaklıktaki bir noktaya göre I'ya bakıyoruz. Yani M çarpı D'miz L bölü 6 bunun karesi olacak. Bir de hatırlarsanız çivi de sisteme eklenecek. Buna IP demiştik. Çivinin de sisteme eklendiği haline de IT diyelim. Ve buna da merminin kütlesi de eklenecek. Yani buradaki M çubuğun m'i, merminin m'ine küçük m diyeyim karışmaması için. M çarpı merminin center of mass'ten uzaklığı ise, az önceki bulduğumuz center of mass'ten uzaklığı ise 2L bölü 3'tü hatırlarsanız. Şurada da yazmıştık zaten. Yani 2L bölü 3'ün karesini alacak olacağız burada. Buradan biz I total'i bulmuş olduk yani. Bildiğimiz ifadeler cinsinden. Hatta düzgün olarak yazacak olursak I total eşittir diyelim. Şurada I center of mass zaten verilmişti bize. 1 bölü 12 ml kare. Artı diyelim. Buradaki m çubuğun m'iydi. O yüzden çubuğun m'i 2m hatırlayacak olursanız. Şurada da düzgün yazalım. 2m L kare artı çubuğun m'i 2m'di kütlesi. L kare bölü 36 artı buradan da işlemi yaptığımız zaman 9 olacak. Yani buradan biz IT için bir değer bulacağız. Değeri bulmuş olduk. IT'yi de bildiğimize göre burada eşitlikte yerine yazdığımız zaman sol taraftaki ifadeleri bilmekteyiz. IT'yi de öğrendik. Omega'yı bulabiliyoruz ve omega da buradan 2mVL bölü 3 IT çıkıyor. IT'yi de bulup buradan yerine yazacağız. Bu sorunun B kısmında ise bize merminin saplanmasından dolayı oluşan enerji kaybını sormuş. Yani delta E'yi soruyor. Bunu da kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. Çarpışmadan önceki enerjisi Artı çarpışmadan sonraki enerjisi, pardon, eksi diyeceğiz. Yani çarpışmadan önceki enerjimiz daha fazla olacak. Çarpışma sırasında belli bir enerji kaybettik, delta E kadar. Ve çarpışma sonrasındaki enerji de buraya yazacağız. Çarpışmadan önce lineer bir enerjimiz var. Kinetik. 1 bölü 2 mv kare kadar. Çarpışmadan sonra ise lineer bir enerji kalmıyor. Kinetik enerji. Tamamı rotational kinetik enerjiye dönüşüyor. Buradan da 1 bölü 2 IT çarpı omega hızıyla dönüyordu. Omega kare. Az önce omega'yı bulmuştuk zaten buradan. Delta E'yi de buradaki işlemi yaparak bulabiliyoruz.